Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en çok merak edilen diyetlerden bir tanesiyle karşınızdayım. Dünyada popüler oldu, yankı yarattı. Herkes ama herkes bu diyeti konuşuyor. Ne var bu diyette Hatice Hoca? Hadi anlatın bize bu diyeti Hatice Hoca diyorsunuz. Bir haftada, bir haftada yedi kilo. Evet, yanlış duymadınız. Bir haftada yedi kilo kaybettiren yumurta diyeti. Yumurta biliyorsunuz en önemli protein kaynağı. Anne sütünden sonra gelen en iyi protein kaynağı yumurta diyoruz. Protein açısından oldukça zengin. Özellikle beyazında oldukça dokuz en önemli amino asit var ve bunlar esansiyel amino asit. İçerdiği omega üç, omega altı sayesinde vücudun direncini arttırıyor. İçinde olan kolin ise beynin yapısına geçebilen tek madde. O yüzden yumurta tüketiyoruz ama doğal yumurta tüketiyoruz. Yumurtanın doğalını tüketeceğiz ve doğalını kullanacağız. Oldukça önemli. Bir haftada yedi kilo kaybettiren yumurta diyetini anlatıyorum sizlere. Neden yumurta? Yumurtanın protein oranı oldukça yüksek. Aynı zamanda şu çok yanılgı var. Yumurta kolesterolü yükseltir. Evet, yumurta kolesterol yükseltir ama H D L kolesterolü, yani iyi kolesterolü yükseltir. High diyoruz biz buna. O yüzden iki tane kötü kolesterol var kanda. Biri iyi, biri kötü. L D L kötü, H D L iyi. Yani yumurta iyi kolesterol yükseltir. Kolesterolünüz, iyi kolesterolünüz yükselmesi çok iyidir. Hatta biz onun otuz beş ile kırkın üstünde olmasını isteriz H D L'nin. Peki yumurta diyetinde neden yumurta diyeti? Çünkü çok uzun süre tok tutup vücudun bütün vitamin minerallerini barındırdığı için sadece yumurtayla da tüm günümüzü geçirebileceğimizden kaynaklı aslında. Aslında baktığın Ramazan da bu böyle. Ramazan'da yumurtayla geçirilebilir çok rahat. Bu diyeti yaparken güne naneli suyla başlayabilirsiniz. Öncelikle yine iştahınızı dengeleyecektir. Aynı zamanda yumurtanın tercih edilmesi denatüre olmamasından kaynaklıdır. Bu yüzden çok tercih edilir. Hadi birinci güne geçelim. Gün ve gün neler yapacağınızı anlatacağım. Birinci gün uyandınız. Çok iyi uyumanız oldukça önemli ve bu diyeti sağlıklı kişilerin, emziren, gebeler ve hastalığı olanlar, düzenli ilaç kullananlar uygulamamalıdır. Buradan oldukça uyarıyorum. Sağlıklı bireyler yapıp bir haftada yedi kilo kaybedebilirler. Birinci günümüzde ne yapıyoruz? Birinci gün uyandık. Ee, güne günde iki öğün beslenmek şartıyla yumurta diyeti verilebilir. Günde iki öğün besleniyoruz. Bu süreç içinde bol bol su içeceğiz. Su içmeniz oldukça önemli. Birinci gün sabah kahvaltısına bir yumurta ve bir salatalık veriyorum. Akşam yemeğine ise beyaz et veriyorum. yüz gram kadar. Tabii kilonuz eğer yüzün ve üstündeyse bu iki yüz grama kadar çıkabilir. yüz gram beyaz et veriyorum. Yanına sadece marul veriyorum. Salata şeklinde değil, sadece marul veriyorum.
İkinci güne geçiyoruz. İkinci günde ise sabah uyandınız, bir yumurta, yanına iki dilim greyfurt. Greyfurt'u düzenli ilaç kullanan bireyler kullanmamalıdır. İlaçla etkileşime girebilir. İlacın etkisini azaltabilir. O yüzden dikkat edelim. Bir yumurta, bir dilim greyfurt. Akşam yemeği olarak sadece buharda sebze veriyorum. Daha çok biber, kabak tarzı olursa daha güzel olur. Tiroidleriniz varsa brokoli tarzı ürünleri tüketmeyin. Tiroidiniz yoksa beş altı tane brokoli de tüketebilirsiniz bunun yerine. Üçüncü güne geçtim. Üçüncü günde sabah uyandınız, bir yumurta, yanına altı tane kuru kayısı. Akşam yemeğine ise sadece seksen gram balık veriyorum, o kadar. Dördüncü güne geçiyorum. Dördüncü gün uyandınız. Kahvaltıda sadece iki tane yumurta tükettiniz. Akşam yemeğinde ise sadece marul salatası tüketiyorsunuz. Marul salatasına bir yemek kaşığı zeytinyağı ve bol limon girmek kaydıyla. Beşinci gündeyiz. Beşinci günde uyandık. Ee, yine aynı şekilde limonlu suyla başlayabilirsiniz güne. Kahvaltıda ise sadece iki tane salatalık ve bir tane yumurta veriyorum. Akşam yemeğine ise sadece seksen gram kırmızı et veriyorum. yüz kilonun üzerindeyseniz bu yüz elli grama kadar çıkabilir. Yanına hiçbir şekilde bir şey tükettirmiyorum. Sadece ısırgan olabilir, roko olabilir. Altıncı gündeyiz. Altıncı günde sabah uyandık. Kahvaltıda bir yumurta tükettik. Yanına bir dilim greyfurt aldık. Akşam ise sadece fırın sebze veriyorum orada. Ama yağsız olmak kaydıyla fırın sebze. O da böyle yaklaşık yüz gramı geçmeyecek kaydıyla. Yedinci günde sabah uyandık. Kahvaltıda sadece bir salatalık tükettik. Akşam yemeğinde ise sadece altmış gram balık tüketiyoruz ve balıkla geçiriyoruz. Toplam yedi günü sizlere saydım. Bu diyeti uygularsanız aynı zamanda detoks sularıyla, detoks sularıyla da ilgili çok videom var, onları da yapabilirsiniz. Ve HIIT egzersizlerle, HIIT egzersizlerle de ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Çünkü en güzel yağ yakımı sağlayan egzersiz nedir hocam diye çok soruyorsunuz. HIIT egzersizdir arkadaşlar. Tempolu değişik değişik hareketler. Bunlarla ilgili video çekmek isterim sizlere. Dışarıda şöyle güzel bir sahil neden olmasın. HIIT egzersizi desteklerseniz, bol bol su içerseniz ve yedi gün düzenli uygularsanız kaybetmeniz oldukça mümkün. Eğer bu diyetle ilgili sorularınız olursa, alternatifler değiştirmek istediklerinizle ilgili sorularınız olursa lütfen yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Yine bu videoları çok araştırarak, sizler için okuyarak, çalışarak hazırlıyorum. Her bir YouTube videomu böyle kağıtlara kalem kalem yazarak işliyorum sizlere anlatabilmek adına. Umarım beğeniyorsunuzdur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu zayıflamak isteyen, bir haftada yedi kilo kaybetmek isteyen herkese gönderebilirsiniz. Yumurta diyeti dünyada popüler ve bir haftada yedi kilo kaybettirebiliyor. Bakın sadece bu saydıklarım içinde hiçbir şey tüketmiyorsunuz ve ara öğün asla olmayacak şekilde tüketiyorsunuz.
Yumurta özellikle protein açısından çok zengindir. Uzun süre tok tutar. Aynı zamanda sizin vücudunuzdan kastan kaybetmemenizi sağlar bu süreçte. Hocam çok hızlı kilo kaybedeceğiz. Kas gitmez mi? Hayır, yumurta tüketen bir bireyin kas kaybetmesi imkansızdır. Yumurta kas kaybınızı önleyecektir. O yüzden korkmayın. Şok bir diyet değildir. Çünkü içinde yumurta barındırır. Yumurta barındırdığı için de şok diyet kategorisine girmeyecektir. Bu yüzden bunu yedi gün boyunca rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere YouTube kanalı takipçilerim.